Sağlık Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de son 24 saatte yeni tip koronavirüs nedeniyle 347 kişi daha yaşamını yitirirken 38.553 yeni vaka tespit edildi.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sözlerinin gerçekçi olmadığını belirten Ankara Tabip Odası sosyal medyadan yaptığı açıklamada Ankara'da yoğun bakım ihtiyacı olan hastalar acil servislerde günlerce bekletiliyor ya da yataklı tedavi kurumlarındaki servislerde takip edilmek durumunda bırakılıyor dedi.
Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in 2 milyar dolar değerinde kripto parayla kaçmasının etkileri sürerken bir başka kripto para borsası ve Bitcoin'in hesapları da Mali Suçları Araştırma Kurulu tarafından bloke edildi. Ve Bitcoin'in CEO'su İlker Baş ifadesinde aylık gelirinin 1,5 milyon lira civarında olduğunu söyledi.
Kendisi için namert ve beyni sulanmış ifadelerini kullanan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye cevap veren Yargıtay Onursal Başkanı Profesör Doktor Sami Selçuk, doğru dürüst Türkçesi bile yok. Dün sövdüklerine bugün sarılarak ilkesizliğiyle şaşırtıcı yaşamsal çelişkilere düşen ve hiç güvenilemeyen birini ciddiye almam dedi.
AK Parti Siyasi Erdem ve Etik Kurul Başkanı, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya tartıştığı muhalifler için zehir olarak da kullanılan striknin önerdi. Türk Tabipleri Birliği Onur Kurulu'na şikayet edilen Aydın tepkiler üzerine paylaşımını sildi.
Irak'ın başkenti Bağdat'ta koronavirüs hastalarının tedavi gördüğü bir hastanede çıkan yangın sonucu en az 82 kişi hayatını kaybetti. İstanbul Arnavutköy'deki bir hırdavat deposundaki yangın neticesinde de 4 kişi yaşamını yitirdi.
İstanbul'da Gülen cemaatine yönelik soruşturmalar kapsamında ev hanımı Merve Hande Kayış tutuklanırken 13 aylık ikiz bebekleri ve 4 yaşındaki kızlarına bakmakta zorlanan baba Emre Kayış, "İkizlerimiz anne sütüyle besleniyordu, onları anne sütünden mahrum bıraktılar" diyerek hukuk çağrısında bulundu.